Yeni e-postanız yok.
Yıldız treninin operatör kabinine bakmak isteyen var mı?
Evet. Sağ olun Bayan Kante. Bu astronomi bloğum için harika bir ayrıcalık.
Yeni bir blog mu başlattın?
Dayanamadım. Hayat çok ilginç.
Hey, bu Adrien değil mi?
Olumlu Marinette. Bu gerçekten de Adrien Agreste.
Babasının gelmesine izin verme şansı %0.23'ten azdı.
Ali, bu gezi harika olacak.
Adrien, burada ne yapıyorsun?
Babamın okul gezilerine gitmemi engellemesinden bıktım artık.
Onun sözünden mi çıkıyorsun dostum?
Teknik olarak değil çünkü ona bundan bahsetmedim.
Bu sinsi ve akıllıca dostum. <laughs>
Operatör Paris ve Londra arasındaki tüm yolculuk boyunca elini burada tutmalıdır. Buna ölü adamın anahtarı denir.
Peki elini çekerse ne olur?
Çekerse tren durur.
Bir saniye için bile mi?
Bu bir güvenlik düğmesi. Mesela operatör bayılırsa falan diye.
Bu yüzden annemle trenle seyahat etmeyi hep sevmişimdir. Trenler belirli bir sürede A noktasından B noktasına ulaşırlar, programlanırlar ve güvenlidirler.
Programlama en iyisi.
Her zaman bir tren mi sürmek istediniz?
Hep sürücü olmak istemişimdir evet. Ama gerçek hayalim astronot olmak. Evrende bir roket sürmek için. Max büyürken yanında olmak için tren sürmeye karar verdim ben de. Bir uzay görevi birkaç ay sürer. O kadar uzun süre bal böceğimden asla uzak kalamazdım. Ama şimdi oğlum genç bir adam oldu.
Annem astronot eğitimine başlamak için sınavlara girdi.
Bu inanılmaz.
Bugün test sonuçlarını bekliyorum.
Yeni e-postanız yok.
Henüz çok erken anne. Resmi belgelerde sabah 11'de tren yolculuğu sırasında onları alacağın yazıyor.
Eğer geçersen bu muhtemelen son yolculuğum olacak. Bir dahaki sefere bir sonraki uzay mürettebatını Ay'a götüren bir uzay mekiğinin kontrollerini yöneteceğim.
%89.7'lik bir geçiş şansın var.
Yani %10.3 başarısız olma riskim var.
Sana inanıyorum. Sen en iyisisin.
Sadece bir günlüğüne gidiyorsun. Böyle büyük bir bavula ihtiyacın var mı?
Chloe'nin ihtiyacı olan her şeye hazırlıklı olmalıyım baba. Bir saç krizi durumunda, en sevdiği çaydan bir fincan istemesi durumunda.
Seninle gurur duyuyorum tatlım. Korumak ve hizmet etmek. Bu bizim hep aile sloganımız oldu.
Sabrina acele et.
Chloe beni bekliyor. Bu akşam görüşürüz baba.
Hı? Pekala işte bu. İyi olacaksın.
Artık olumsuz duygular hissedemiyorum. Ne yanlış oldu? Akumam nerede?
Platform numarası 23 için son.
Ah, sonunda buradasın.
Muhtemelen o kıyafetlerin içinde çok terleyeceksin Chloe.
Size Londra'nın her zaman soğuk olduğunu hatırlatabilir miyim Bayan Büstiyer?
Endişelenme Chloe, ısıtma pedleri ve bir İngiliz hava durumu hayatta kalmak kiti getirdim. Ama siz ikiniz nereye gidiyorsunuz? Vagonumuz bu tarafta. Sorun yok Bayan Büstiyer. Paris Belediye Başkanı kızının birinci sınıfta olması için düzenlemeler yaptı. Ben sadece Chloe'nin valizini oraya götürüyorum. Hemen döneceğim. Ah. Ah, affedersin Chloe. Hı?
Geri dön şimdi.
Bir şeye mi ihtiyacın var?
Koltuğumun tamamen yaslanmasını istiyorum.
Evet, tabii ki Chloe.
Maske.
Hı?